Evet, doğrusu yani böyle bir ihtiyaç nereden kaynaklandı bilemiyorum ama zaten Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde e, apartman kiliseleri oldukça artmıştı. Zaten birçok kiliseler e, ihya ediliyor ama bunun bir ihtiyaçtan mı e, yoksa siyasi bir amaç e, için mi e, bunu gerçekleştiriyor doğrusu bilemiyorum. E, eğer bir e, ihtiyaç söz konusu değilse, siyasi bir amaçsa bunun hangi siyasi amaçla gerçekleştirildiğini öğrenmemiz gerekiyor. Yani bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, zannederim yeni seçim döneminde e, bir seçim vaadi olarak kilise açmayı bir seçim vaadi olarak göstermiş olabilir. Kendi takdirleridir. Herkes milletvekili e, adayı olabilir. Ama e, milletin vekili olmak lazım, e, paraşütle inmemek lazım. Bu bakımdan e, milletin vekili olacak e, olanla ilgili atama yoluyla değil, doğrudan doğruya halka gitmek lazım. Ama anlaşılan o ki Adalet ve Kalkınma Partisi e, bir vesayet rejimi sürdürüyor. Aynı şekilde de e, partisini de e, bir vesayet anlayışıyla götürür. Siyaset e, böyle e, e, babadan oğula, aile boyu e, tekel altına alınacak bir mesele değildir. Sevda meselesidir. Böyle babadan oğula filan geçen bir husus değildir. Babadan kıza geçen bir husus değildir. İnsanların bu millete vereceği bir şey varsa herkes aday olabilir ama e, bir kimsenin siyasetçi olması illa çocukların da siyasetçi olması anlamına gelmiyor. Böyle bir zorunluluk da yok.